Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hileci Baba. Bugün sizlere arkadaşlar Roblox arkadaşlar Robux hilesini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar video geçmeden önce bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar ben size script vereceğim. Ay script vereceğim diyorum, kod vereceğim. O kodu indirmek için Discord sunucuma gelip Discord sunucumdan linkler kısmında arkadaşlar. Burada ben vereceğim Roblox Robux hilesi diye, buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ben kod vereceğim dediğim gibi o kodu indiriyorsunuz böyle Robux hilesi diye arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz. Burayı CTRL A ile kopyalıyoruz. Sonra şöyle kopyala diyoruz arkadaşlar. Sonra burayı kapatabiliriz. Sonra arkadaşlar şuna geliyorduk galiba, öyle hatırlıyorum. İncele diyorum. Yok, buradan değil arkadaşlar. Buraya geliyoruz, sayfanın bir boş yerine arkadaşlar. Buradan sağ tık yapıp incele diyoruz arkadaşlar. Buradan şu üstte konsol diyor arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Bu boş yeri arkadaşlar CTRL V ile bunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra enter diyoruz arkadaşlar. Sayfamız yenileniyor arkadaşlar. Yenilensin. Tabi arkadaşlar yenilenirse yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 milyon olmuştu. Bir dakika. Bir daha yapacağım. Şuradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sayfamız yenilendi. Bazen öyle hata verebiliyor galiba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Robux'umuz 1 milyon. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Katalogdaki her şeyi alacağız tabii ki. Hemen kataloğa giriyoruz arkadaşlar. Bir Valkyrie'yi alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hala 1 milyon duruyor. Buraya Valk. Şöyle. Valkyrie'yi yazıyorum arkadaşlar. Ve ne yapıyorum arkadaşlar? Gidip bu Valkyrie'yi alıyorum arkadaşlar. Tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladım. Valkyrie hem diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 60 53 bin Robux arkadaşlar. Bu diyorum. Ve aldım arkadaşlar. Artık Valkyrie'm var. Zengin olduk. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Bu gerçek değil yani. Bu alıyorsunuz, avatarınıza gelmiyor ama. Arkadaşlarınıza falan hava atmak için kullanabilirsiniz bunu ama arkadaşlar. Şu an vallahi Valkyrie çok güzel oldu bana arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de şunu da söylemek istiyorum. Başka şeyler de alabilirsiniz. Bay bay.